Arkadaşlar merhaba. Bugün size bir airdrop'tan bahsedeceğim. Bu airdrop'tan otuz dolara kadar kazanma şansınız var. Upcomings nokta i o sitesine girdiğinizde burada cüzdanınızda MyEtherWallet adresinizde bir hesap açıyorsunuz. Burada eklentisi olması lazım MetaMask'ın. MetaMask'ı yükleyip Chrome veya Mozilla'dan buradan bağlıyorsunuz. Bir upcoming'in bir dolar olacağı söyleniyor. Site üye olduğunuzda on tane veriyor token'dan. Airdrop sayfasına geldiğinizde buradan da Start Task dediğinizde görevleri yaptığınızda on tane de buradan kazanabiliyorsunuz. Ayrıca video yüklemenize de on tane veriyor. otuz dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Bu da yaklaşık altı yüz T L'ye tekabül ediyor. Start Task dediğinizde burada görevler gelir. Şurada takip görevleri, Telegram kanalına üye olma, kullanıcının adınızı yazıp karşılarına görevlerin submit tuşuna basıyorsunuz. En az dört tanesini gerçekleştirmiş olmanız gerekiyor. Ben burada altı tanesini gerçekleştirmişim. YouTube'a video yükleyebiliyorsunuz. YouTube'da videonuz yüz görünme alması lazım değerlendirme alınması için. Onu da göz önünde bulundurun. Sonra bana niye token gelmedi demeyin ama bu airdrop görevlerini yaptığınızda on tane kazanabiliyorsunuz. Siteye üye olduğunuzda da on tane kazanıyorsunuz. Bakın burada dashboard'a girelim. Dashboard'da benim zaten üye olduğum için on tane geldi. Bir de airdrop yaptım, on tane de oradan gelecek yirmi. Videoda yükledim, on tane de oradan otuz tane. Bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim.